Türkiye ve Almanya arasındaki döner savaşı hız kesmeden devam ediyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne dönerin tescillenmesi için yaptığı başvuru Almanya'nın itirazıyla reddedildi. Üstelik dönerin bir çeşidi de Almanya Söder ismiyle tescil etti.
Bu döner kimin?
Ne demek bu döner kimin ya? Şanlı Türk milleti Türk'ündür döner.
Odun ateşinde eti Türk, lezzeti Türk.
Bu döner bizim halis mulis Türk lezzetidir. Bizimdir, bizim kalacak.
Ama Almanya itiraz etti. Türk döneri Avrupa Birliği'nden vize alamadı.
Bu Türk döneri hiçbir yerde yapılamaz.
Buna kim inanır dedirten haber bu kez Almanya'dan geldi. Yunanistan, İsrail, Kore'den sonra Türk mutfağının olmazsa olmaz lezzeti döneri tescillemek için Almanya binbir yolu deniyor. Almanya ile döner mücadelemiz sürüyor. Türk usulü döneri tescilleyen Avrupa Birliği Almanya itiraz edince geri adım attı.
Döner bizim efendim, Türk milletinin. Döneri Türk milleti yapmıştır.
Bizimdir diyorsunuz.
Tabii ki tarihe bakarak kanıtlayabiliriz bunları.
Türk milleti yer. Almanya'ya gitmişler. Orada bakmışlar ki döner yok. Türkler öyle döner asmış. Döneri imalat yapmışlar. Beyefendiler yemiş. Bakmış güzel bir şeye. O zaman demişler ki biz de bunu yapalım ama uyanık çıkmışlar. Tescillemeye uğraşıyorlar.
Üstelik hindi eti çeşitli salata ve soslarla hazırlanan fast foodlarını Söder ismiyle tescil etti. Yani Türk döneri Söder oldu. Tüketicilerden de Türk döner ustalarından da Almanya'ya tepki gecikmedi.
Yüzlerce yıldır bize aittir. Bizim lezzetimizdir. Avrupa'da bile bu döner için Türklerin derler. Kaptırmayız.